Merhabalar, bugün siyaset felsefesiyle ilgilenen takipçilerim için Mehmet Ali Ağaoğulları hocamızın editörlüğünde hazırlanan Batı'da Siyasal Düşünceler isimli eserden bahsedeceğim. Eserde kapağında da belirtildiği üzere Sokrates'ten Jakobenlere kadar Antik Yunan'da polisin doğuşundan Fransız devrimine uzanan yaklaşık üç bin yıllık bir süreçte değişen hakim siyasal düşünceler detaylarla okuru sıkmayacak harika bir anlatımla aktarılıyor. Büyük güç mücadelelerinin yaşandığı ve toplumların hakim sınıflarının ve anlayışlarının sürekli değiştiği bu süreçte öne çıkan siyasal düşünceler, bu düşünceleri ortaya koyan düşünürlerin kısa hayat hikayeleri eşliğinde bizlere sunuluyor. En önemlisi ise bu düşünürlerin yaşadıkları toplumda ideal düzenin nasıl olması gerektiğine dair fikirler üretmelerine sebep olan toplumsal koşullarda vurgulanıyor, tarih ve siyaset felsefesinin eş zamanlı anlatımı ile meselelere daha geniş bir açıdan bakmamız sağlanıyor. Erdem sahibi filozofun liderliğinden Kral Papa çatışmasına, reformdan devletin egemenliğine, Spinoza ve Locke'dan Rousseau ile eşitlik ve özgürlüğün toplumuna uzanan düşüncelerin kıymetli hocalarımız tarafından hazırlanan tarihini adeta bir roman tadında bizlerle buluşturan bu önemli eseri de değerlendirmelerinizi sunuyor. Hoşça kalın diyorum.